Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, sıfırlama. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı olma konusunda yaptığı açıklamayı görmüşsünüzdür. Aynen şöyle dedi. Türkiye 2018 seçimleri ile yeni yönetim sistemine geçti, yani bu bakımdan, kronometreyi sıfırladı. 2018'de seçilen Cumhurbaşkanı, yeni sistemin ilk Cumhurbaşkanıdır. Sıfırlama deyince aklınıza ilk neyin geldiğini tahmin ediyorum ama o olaydaki sıfırlama aslında, kurtarma olduğundan ben o konuyu kastetmemiştim. Peki neyi mi kastettim? Arz edeyim. Malumunuz anayasamız, bir kimse ancak iki defa Cumhurbaşkanı olabilir, diyor. Bakın, eski sistem, ya da, yeni sistem, demiyor. Şu sistemde, ya da, bu sistemde, demiyor. Şu tarihte, ya da, bu tarihte, demiyor. Şu kimse, ya da, bu kimse, de demiyor. Hani o reklamdaki kavruk çocuğun dediği gibi, DÜMDük doğrudan, herhangi bir kimsenin ancak iki defa Cumhurbaşkanı olabileceğini söylüyor. Bu bir kural. Hem de anayasal bir kural. Değişmediği sürece, sadece Erdoğan için değil, geçmişte ve gelecekte Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenmiş ya da üstlenecek herkes için geçerli. Üstelik bu kuralı Erdoğan ve arkadaşları koydu, referandumda da millet onayladı. 2014 ve 2018'de iki kez seçilerek bu görevi üstlenmiş Erdoğan bu kural gereği bir daha aday olamaz. Olabilmesi için tek şart var, TBMM'nin, seçimleri yenileme kararı alması. Gelin görün ki Erdoğan ve adamları, bu kuralın etrafından dolanmak için yazının başında anlattığım, sıfırlama teorisini geliştirdiler. Teoriye göre anayasanın 101. maddesindeki, kimse, aynı kimse, yani Erdoğan olsa da, Cumhurbaşkanı, aynı Cumhurbaşkanı değilmiş. Çünkü sistem değişmiş. Erdoğan aynı Erdoğan'mış ama koltuğu sıfırlanmış. Eskisi, Cumhurbaşkanı, yenisi ise, başkanmış. Neden anayasaya bir geçici madde koyup, bu kural yeni sistemle birlikte başlayacaktır, demediniz? Neden anayasaya, Cumhurbaşkanı değil de, başkan, yazmadınız? Neden referandum öncesinde kendinizi savunmak için, rejimi değiştirmiyoruz, sadece yönetim sistemini değiştiriyoruz? Sistemin adı Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi ve yürütmenin başı yine Cumhurbaşkanı, diyordunuz. Ne çabuk unuttunuz. 1961 6. madde ve 1982 8. madde anayasalarında olduğu gibi 2017'de yapılan anayasa değişikliğinde de Cumhurbaşkanı, yürütmenin başı olarak kaldı. Yani yönetim sistemi ne olursa olsun Cumhuriyet hala aynı Cumhuriyet ise Cumhurbaşkanı da hala, yürütmenin başı,dır ve aynı Cumhurbaşkanıdır.
Erdoğan ve adamlarının, sıfırlama mantığı doğru olsaydı, her Cumhurbaşkanlığı döneminin sonunda yetki ve görevlerin bir kısmı başka organlara devredilerek yeniden Cumhurbaşkanı seçilme imkanı yaratılabilir ve anayasada, en fazla iki kere, denildiği halde o, bir kimse, ölene dek Cumhurbaşkanı adayı olabilirdi. Örneğin bu mantıkla Erdoğan 2023'te seçilse ve 2028'de, yarı başkanlık gibi bir sisteme geçilse, yeniden aday olabilir. Asıl soru şu. Sıfırlanan kronometre Cumhuriyet'in kronometresi midir? Kim bilir? Belki de yeniden Cumhurbaşkanı seçilebilmek için yapılmış bu itiraf, bilinç altındaki gerçek hedefi gün ışığına çıkarmıştır. Kim bilir? Belki de akıllarınca, sıfırlanan kronometre, aslında Cumhuriyet'in kronometresidir. Kim bilir? Belki de Erdoğan ve adamları 2017'de yapılan referandumla Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyeti sıfırlayıp, ikinci Cumhuriyeti kurduklarını sanıyorlardır. Zira, Cumhuriyet'in kurumlarını sıfırlamışlardı. Cumhuriyet binalarının tabelalarındaki, Türkiye Cumhuriyeti TC ve Atatürk ifadelerini sıfırlamışlardı. Cumhuriyet'in üretim tesislerini ve fabrikalarını sıfırlamışlardı. Cumhuriyet'in hastanelerini sıfırlamışlardı. Cumhuriyet'in okullarını ve kapılarında okutulan andı sıfırlamışlardı. Cumhuriyet'in yarattığı gelenek ve teamülleri sıfırlamışlardı. Yazımı Erdoğan ve adamları başta olmak üzere herkesin unutmaması gereken bir gerçekle tamamlamak isterim. Cumhuriyeti bu milletin kalbinden ve gönlünden sıfırlamaya kimsenin gücü yetmeyecek. Deniz Zeyrek'in 30 Ocak 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.